Hoş geldin.
Asıl sen hoş geldin.
Eğer şu anda bulunduğumuz yerden bahsediyorsan, burası senin ülken sayılmaz Polat. 90 yıl önce imzaladığınız anlaşmaya göre Boğazlar'da hala bizim de hakkımız var.
Tadını çıkar. Fazla zamanınız kalmadı. Sömürgeci devletlerin hepsi bizim topraklarımızda. Bütün güçlerini bu toprakları elde etmek için harcıyorlar. Sizleri burada gördükçe ülkemin değerini daha iyi anlıyorum. Şimdi sadede gelelim.
Sana net bir teklifim var Polat. Bundan sonra senin için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Artık bağımsız hareket edemeyeceksin. Ya Lahey'e gidip yargılanacak ve bir terörist olarak tutuklanacaksın ya da bundan sonra yola Ra ile birlikte devam edeceksin.
Bu teklife gereken cevabı verirdim. Tabii eğer karşımda teklifin gerçek sahibi Ra olsaydı. Buraya seninle pazarlığa oturmak için gelmedim.
Kardeşim ve en değerli adamlarından biri elimdeyken başka bir ihtimal göremiyorum.
Çünkü yeterince dikkatli bakmıyorsun.
Size iletmem gereken önemli bir şey var.
Sen çık, ben söylerim. Kardeşim ve Cahit artık senin elinde değil. Ve şu anda burada da hiç güvende değilsin.
Şimdi beni iyi dinle. Senin masana değil, hanedanların toplanacağı büyük masaya oturacağım. Ama dünya haritasını kana bulamak için değil, hanedanları kana bulamak için. Şimdi o bilgisayarından Ra ile iletişim kurmanı istiyorum. Birazdan burada olacakları canlı olarak izlemek isteyecektir.
Sanmam. Burada onun için yeni ve ilginç bir şey yok. Ama bence sen birazdan olacakları canlı izlemek istersin.